Salgın gündemiyle devam edeceğiz. Gözümüz kulağımız 1 Haziran kararlarında. Çünkü 1 Haziran demek hayatımızın şimdi oranla biraz daha normal olabilmesi demek. Kafelerin, restoranın açılması bekleniyor. Ve hatta yüz yüze eğitim de başlayabilir. Elbette hepsi kontrollü bir şekilde olacak. Öyle de olması gerekiyor ama özellikle dikkat çekmek istiyorum. Söylediklerimin hepsi beklenti, birer öngörü. Pazartesi günü netliğe kavuşmuş olacak her biri ama öngörünün ötesine geçen bir haber var gündemde. O da işte bu. Maskesiz günlerin artık çok yakın olduğu haberi. Dünkü bilim kurulu toplantısında ele alındı konu. 1 Haziran'dan sonra açık alanlarda maske takmak zorunluluk olmaktan çıkabilir.
Bu sene sonuna doğru maskesiz hayata başlamış oluruz Türkiye'de.
Sonbaharda bizi daha iyi günler bekliyor.
Uzmanlar maskelerin atılacağı tarihi verdi.
Nüfusumuzun %60-70'ine ulaştığında o zaman biz de maskesiz bir şekilde ancak o zaman söz konusu olabilir. O da herhalde bu senenin sonuna doğru bizim ülkemiz için.
Biraz dişimizi sıkarsak gerçekten Haziran'dan sonrası daha iyi görünüyor. Çünkü Haziran'da bir 30 milyon doz yapabilirsek Temmuz, Ağustos'ta biraz daha rahat ama esas rahatlama %70'ini o toplumun aşıladığımız zaman olacak olan Eylül'den sonrası diye düşünüyorum.
Ama siz siz olun, sonbahardan önce kapalı alanlarda maskenizi çıkartmayın.
Açık havada tek başına yapılacak etkinliklerde maske kullanılmasına aslında gerçekten de gerek yok.
Açık alanlardaki fark şu. Eğer iki grup arasında belli bir mesafe varsa o zaman bir maske takmayabilirler. Ama park içinde, açık alanda yan yana oturuyorsanız işte o zaman maskenizi takacaksınız.
1,5-2 metreden yakın olduğunuz zaman insanlarla maske takmak zorundasınız. Denizde siz diyelim ki mesafe var insanlarla aranızda yüzüyorsunuz. Orada bir sıkıntı olmaz tabii ki. Ama yakın, dip dibe olduğunuz zaman yakın olduğu kural bu.
Spor yaparken, koşarken, yürürken tek başına eğer bu işi yapıyorsanız maskenizi çıkarabilirsiniz. Ama yan yana arkadaşlarınızla birlikte yürüyüş yapıyorsanız o zaman da yine açık havada maskeniz yüzünüzde olacak. İstanbul'da koronavirüsle ilgili kritik bir toplantı vardı. Merak edilen tüm konular masaya yatırıldı. Paylaşılanlar umut verici.
Haziran'ı biraz daha kısıtlı geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ama Temmuz, Ağustos ve Eylül'de yaptığımız aşılarla bence Ekim bizim açımızdan çok aydınlık görünüyor. Maskelerden de o sırada kurtulabileceğimizi öngörüyorum.
Aşılama tüm hızıyla devam ediyor. Peki 3. doz olacak mı?
En önemli soru da bu. Yani ilk aşılarını olmuş bir insan rapel dediğimiz hatırlatma dozunu ne zaman olmalı sorusunun yanıtı henüz çok net değil.
Ek dozların gerekeceğini öngörüyoruz.
Bu süre ek dozların gerekme süresi şu anda BioNTech'in aşısı için bir yıl gibi düşünülüyor. CoronaVac içinse BioNTech'le karşılaştırdığınızda antikor yanıtları biraz daha farklı olduğu için orada 6 ayda bir rapel gerekecek gibi düşünüyoruz.
Vakalar düşüşte. Peki eğitimde normalleşme nasıl olacak?
Eğitimle ilgili en baştan beri düşündüğümüz şey her yer kapatılsın, okullar açık kalsın. Bu çok önemli çünkü eğitim çok önemli.
Bir enfeksiyonda azalma gördüyseniz açılmaya nereden başlayacaksınız? Eğitimden. Okullarda daha kontrollü bir ortam oluyor. Öğrencilerin hani öğretmenler başında maskelerini takıyorlar. Okulların bir de salgının lokomotifi olma anlamında çok da bir rolü yok açıkçası.